Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm 2'yi çekiyorum. Görmüş olduğunuz üzere keyifli bir rotam var. Bildiğiniz üzere kar modlu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Hala kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Discord sunucumuzu aşağıdan katılabilirsiniz. Açıklama kısmında kar modu da mevcut olacaktır. Videoyu yayınlayınca koyacağım yani, merak etmeyin. Böyle dediğime de bakmayın. Unutursam yazarsınız yorumlara. Bu arada etkileşim az. O yüzden yorum, beğeni vesaire şeylere ihtiyacım var. Abone sayısı bir tık arttı. Onun dışında artmadı fazla. Fazla fazla yüklenmeyelim arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Benim kullandığım tır modu diyorum. Tır için modlar çoğunluğu Scania üzerine.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Eğer istiyorsanız. Ve bir DLC'niz olması lazım. Tuning Pack modifiye paketi.
Sağ çıkışı kullanın.
Biraz yardıralım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kavşak.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Retarder yok bizde abi bundan sonra.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Dorse boş olunca atıyor tabi. Dorse ile beraber ben de gidiyorum. Biraz hızlanalım arkadaşlar. Hadi. Fıstığım biraz hadi. Arkadaşlar çok güzel şu an ya. Dediğim gibi yardırmasını bir yerde yardırırım arkadaşlar.
Virajın güzelliğine bak. Tekrardan bu arada bu kar modunu yapanın eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş. Kendisini buradan tebrik etmek isterim. Tabii ki de <laughs> görürse. O biraz imkansız ama. Bu arada inşallah Türktür bunu yapan. Yabancı olabilir. İnşallah Türk yani. Bu arada tepeye çıktık. Sislendi hava. Yağ veriyor sanki, Tofaş sürüyoruz. Devir ikide bir şaşıyor bu kayma olayları yüzünden. Bu fark etmiş misiniz? Yukarı bir aşağı. Yarım basmak çok önemli o yüzden kadar. Kontrolü biraz zor. Onu başta söyleyeyim. Abi geldik olaya bak, virajlara bak şimdi. Ses düşünce daha da çok kayıyor. Daha fazla tork üretiyor o yüzden. Biraz daha hafif basıyorum arkadaşlar. Eğer bu tür videoların otobüse mi tırla mı gelmesini istiyorsanız yazarsanız çok güzel olur yorumlara. Eğer istediğiniz modlar varsa yükleyip sizin için oynayabilirim. Kitlem var arkadaşlar. Burada bu kitle de çok küçük. Lütfen bu kitleye katılın. Siz de bu kitlenin bir parçası olun. Yani büyüyelim arkadaşlar. Yani ona getirmek istiyorum. Gerçekten abone sayımız az. Benim de emeğimin karşılığını almam lazım. 53, 54. Bununla beraber 55 videom olacak. O yüzden destek olursanız çok sevinirim. Beni de motive etmiş olursunuz. Sayede farklı içerikler atabilirim. Tek oyun varsa atabilirim. Sollama yapacağım ama bir dakika, karşıdan gelen varsa. Yok. Şu biraz atlatalım. Ya da şu araya gireriz hocam. Biraz hızlı gitmem lazım ama.
İyi atlattık arkadaşlar ya. Doğrusu ayrı alamet, ben ayrı alamet valla. Abu. Abu. Bu da tam yan verilecekti arkadaşlar. Başka bir videoda gelir. Sebebini söyleyeyim yani, video huzurlu, keyifli olmasını istiyorum. Sisi kapatabilirim aslında.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Biraz böyle sürelim. 3. bölümde olabilir video uzarsa.
Sağa dönün.
10 dakikalık çıkmaya çalışıyorum, izlenmiyor arkadaşlar. Buralar pek düz değil. Şu an müsait mesela. 5. vitese attık. Yavaşlayalım. Ananın kaydık.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Braşov diye yeni bir yer keşfettik. Biraz çok mu geniş aldık? Tırı tutmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Da kısa bir pardon arkadaşlar, 8 dakika. Da bir yerde videoyu noktalayalım, bir iki dakika daha süre
Şimdiki çıkışı kullanın.
tanıyayım size. Buradan bir yardıralım bakalım hayırlısıyla. Ne kadar yolumuz var? 200. Böyle bakalım çarpmadan nereye kadar gidebileceğiz.
Şu an biri çıkarsa önümüze yok arkadaşlar. Onu buradan söyleyeyim yani. Kapan be.
Sağdan devam edin.
Vitesimizi düşürelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hatta kitlemden bir parçası olabilirsiniz. Kitlemiz bayağı bir küçük arkadaşlar. 2 kişi var. Lütfen siz de bu kitleye katılın. Discord sunucumuza kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. İkinci bölüm bitti şu anlık. Şu anda üçüncü bölüm kısa bir zaman içinde gelecektir arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.